Çamaşır makinesi dolabımızın bütün ürünleri bu kadardır. Yan tarafları hazır gelecektir. Şimdi kurulum videosunu çekeceğiz sizlere. Başlayalım arkadaşlar. Önce büyük raf verin bana. Yani önce büyük rafı kurarsanız daha kolay olacaktır. Ee, vida yerleri açık gelecek. Vidalar yanında göndereceğiz. Bir altı arkadaşlar. Sadece vidalarken burayı şuradan ortalamanız daha kolay olacaktır. İki kişi yaparsanız daha kolay olur. Oğlum vida deliği nerede yok? Neyin var? Yok. Aa, niye böyle oldu bu? Nerede orada var değil mi? Ya biz orada vermedik ki. Hacı. On numara radyo. Tamam, sadece oraya bir... Bak durdurdum videoyu, devam ettireceğim değil mi? Başladım.
Tamam.
Ha? Yönünü mi devam ettirmeyi?
Aynı yere basmayacağım mı?
He?
Şuraya basmayacağım mı?
Aynı yere basacaksın, devam edecek.
Tamam.
Tamam mı? Bak.
Başlıyorum.
Başla. Bu tarafa geçersen. Vidalardan ortalarsanız tahtaları çok kısa bir sürede kolaylıkla kurabilirsiniz. Matkapla kurmanızı tavsiye ederim. Normal tornavidayla çok sağlam olmuyor, sallanabiliyor. Sıkı çünkü atılmıyor. Tamam. Daha sonra denge tahtasını takın. Önce büyük rafı takın. Sonrasında denge tahtalarını takarsanız kurulum daha basit olur. Burada da bir tane denge tahtamız var. Daha sonrasında en alttan yukarıya doğru bakın şu tahta ortaya geliyor. Vidaya atıyoruz. Bu kadar basit. Bunların hepsini böyle koyacağız. Çekiyorum abi. Çekiyorum. Başlat demeden bekle. Buraya sıfırladım. O tarafı gösterdim ya. Sen çekmiyorsun değil mi?
Başlatayım mı? Çekmiyorum.
E ne bileyim, çekiyor gibi tutuyor mu?
Hayır her an diyeceğimiş gibi durdun da <laughs> hazır beklerim.
Yok, en son rafın son vidasına kadar. Çek.
Başlatıyorsun. Buradan geçerken bana veriyorsun. Başlat. Bütün rafları bu şekilde taktıktan sonra işlemimiz bitmiş oluyor. Ürünümüz bu şekilde kullanıma hazırdır. Hayırlı günlerde kullanmanızı dileriz. Bu ürün sadece Wooden Woman World'a aittir. Ee, diğer firmalar tabi yapabiliyor ama e, alırken Wooden Woman World'dan almanızı tavsiye ederiz. Hayırlı günlerde kullanın, iyi günler dileriz.